Arkadaşlar, öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'nin yeniden mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümlerde kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını isterseniz bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden fakat Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan kötü bölümlerden sonra yeni bölümlerde Emir ve Gülperi ayrılacak mı? Yeni bölümlerde Gülperi'nin çıkmaza girdiğini gören Tülay neler yapmaya başlayacak? Diğer taraftan Kemal'in suçsuz olduğu ortaya çıkmasıyla beraber yeni bölümlerde Meltem'in sonu gelecek mi? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve artık Yemin dizisinde kötü karakterlerden çok sıkıldık ve artık güzel bölümler izlemek istiyoruz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde Gülperi'nin düştüğü durumu öğrenen Tülay ise bunu fırsat bilecek ve Gülperi'den komple kurtulmak isteyecek arkadaşlar. Fakat Emir ise yeni bölümlerde Gülperi ile ilgili tüm gerçekleri öğrenmesiyle beraber Tülay'ın da tüm gerçeklerini Emir öğrenmeye başlayacak arkadaşlar. Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise Gülperi ve Emir'in arası iyi olurken Tülay'ın ise artık Yemin dizisinde sonu gelmeye başlayacak. Tülay'ın sonu gelirken diğer taraftan güzel bir haber daha gelecek arkadaşlar. Tülay'la beraber Meltem'in de tüm oyunları ortaya çıkmasıyla beraber az da olsa güzel ve mutlu bölümler izleyeceğiz. Ve bu iki kötü karakter ise artık Yemin dizisine veda edecekler arkadaşlar. Sizler de artık bu iki kötü karakteri Yemin dizisinde görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.